Hello everybody, this is Tonguç Academy and I am your English teacher Albert. Evet, üçüncü sınıflar, canlarım, ciğerlerim, kuzu sarmalarım, Transportation iki, yani ulaşım araçlarında ikinci kısma welcome. Hoş geldiniz çocuklar. Şimdi sayfamı çevirdim ve güzel güzel anlatıyorum, izle. Diyor ki hocam burada siyah bir motor var. Hmm, basıyorum şıkır şıkır gidiyor. Choose the correct option. Çocuklar, option ne demek biliyor musunuz? Aşağıdaki şık için kullanabiliriz. Bu şıklardan doğru olanı hadi birlikte seçelim. Şimdi the motorcycle is black. Bu motor siyahtır. Doğru mu? Doğru olabilir. Bir kalsın. This is a brown bike. Bu arkadaşlar brown ne demekti? Kahverengi demekti. Şimdi brown kahve rengi. Süper. Bike ne demekti? Bisiklet. Resimdeki kahverengi bir bisiklet mi? Hayır öğretmenim, değil. The car is black. Şimdi diyor ki araba siyahtır. Araba belki siyah olabilir ama bu resimde araba yok çocuklar. O zaman diyorum ki the motorcycle is black. Bu resimdeki motosiklet hocam black, siyahtır. Mükemmel. İşte sayfamı çevirdim ve transportation'a şıkır şıkır devam ediyorum. Şimdi çocuklar bakın. Choose the correct option. Option şık demiştik ya. Correct ne demek biliyor musunuz? Doğru demek arkadaşlar. Doğru olan şıkkı seçiniz. Şimdi Tonguç bana, bu da ben olayım arkadaşlar. Bakın şöyle ağzımı ayırmışım. Neşe içerisinde gülüyorum. Gözlerim hafif şehla olmuş sevinçten. How can I go to museum? Tonguç diyor ki ben müzeye nasıl giderim? O da diyecek ki you can go, bir araçla, bir vasıta ile bir yere gidecekseniz bunu ne yapmalısınız çocuklar? By ile söylemelisiniz. You can go in bus. Aa. You can go by bus. Hmm, güzel göründü. You can go under bus. Otobüsün altında. Eyvah, aman diyeyim çocuklar. Yok öyle bir şey. Bu yanlış. Bu yanlış. Ama how can I go to museum? Ben müzeye hmm, acaba nasıl gidebilirim? You can go by bus. Canım ciğerim, tonguç kuzu sarmam. Tabii ki de otobüsle gidebilirsin. Eyvah. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Çocuğun kaşları ayrı oynuyor. Ağzı ayrı oynuyor. Şapka ayrı oynuyor. Diyor ki fill in the blank with the correct option. Doğru olan şık ile boşluğu doldurunuz. Şimdi çocuklar birlikte bakalım hazırsak. Diyor ki I can boşluk a taxi and go to the airport. Çocuklar, airport neydi? Hocam havalimanı diyebilirim, havaalanı diyebilirim. Ne istersen onu söyleyebilirim. Şimdi I can take a taxi. Yazabilir miyim hocam buraya take? Bakalım. I can go a taxi. Ben taksiye gide. Bak, I can go by taxi olurdu. Bunu attım. I can come a taxi. Taksiye gelmek. Bu da bir enteresan olur arkadaşlar. Ama take a taxi, taksi tutmak, taksiye binmek demek. I can take a taxi. Aha, işte A geldi. I can take a taxi. Bir taksiye binebilirim. And I go to the airport. Ve havalimanına aslanlar gibi, yiğitler gibi gidebilirim. Süper. Arkadaşlar burada sapsarı bir kadın. Gözler nasıl şehla olmuş. Şurada aralarında bir bozukluk var gibi. Çünkü çocuğun ağzında aşağıdan yukarıya ve tekrar aşağı doğru bir kayma var çocuklar. Şimdi bu kız bu çocuğa ne söylemiş olabilir ki bu turuncu kafanın suratı bu hale gelmiş? You can go on foot. Dur, burası önemli. Çocuklar şöyle alalım. On foot ne demek biliyor musunuz? Ayaklarınızın üzerinde. Yani yürüyerek go derseniz go on foot, yürüyerek gitmek diyebilirim. Sığdırabildiğim kadar yaptım arkadaşlar. You can go on foot. Yürüyerek gidebilirsin. It's over here. İşte bak burada gibi bir şey söylemiş. How many planes are there? Kaç tane uçak var? You can go on foot. Yürüyerek gidebilirsin. Plane neydi güzel kardeşim? Hocam plane uçak demekti. O zaman bir sıkıntı var. How many planes are there? Kaç tane uçak var? Yürüyerek gidebilirsin. Biraz tuhaf oldu. Attım çöpe. Diyor ki where is the car? Araba nerede? Yürüyerek gidebilirsin. Şimdi biraz tuhaf oldu. Belli ki bu kız belki bir hastaneye gidecek. Belki operaya, sinemaya, ne bileyim bir yere gidecek. Fakat çocuğun bu cevabı biraz sıkıntılı olabilir. Şimdi diyor ki how can I? Bakın get to market. Get to market, markete gitmek, pazara gitmek vesaire vesaire. Şöyle diyebilirim. Markete gitmek yazalım arkadaşlar buraya birlikte. Get to market. How can I get to the market? Markete nasıl gidebilirim? Ha, it's over here. Bak burada yakın. You can go on foot. Yürüyerek gidebilirsin. Süpersiniz arkadaşlar. Şöyle elime turuncu bir kalem alacağım. How can I? Bak buraya yazmak istiyorum. How can I go To, hatta biz bunu çoğu zaman the ile görebiliriz arkadaşlar. Go to the market. Markete nasıl gidebilirim? It's over here. Tam yakında. You can go on foot. Yürüyerek gidebilirsin. Çocuklar, ödüllü soru sizi bekliyor. Fill in the blank with the correct option. Doğru seçenek ile boşluğu doldurunuz. The bu nokta nokta on the river. Şunu söyleyip bitireceğim. River nehir demek arkadaşlar. Nehirin üzerinde ne vardır? Bana onu bulacaksınız. Ödüllü sorunun cevaplarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.